Zehirli Jelibon Part ikiyi çekiyoruz ama cezalı, kaybeden bir gün boyunca kölelik yapar. Başlıyoruz. Dur dur lan dur, yeme yeme yeme. Ağzına. Evet arkadaşlar, şimdi jelibonlarımız hazır. Şimdi ikimiz de gözlerimizi kapatacağız. Bir jelibonu seçeceğiz. Bakalım kim zehirli jelibonu yiyecek. Ama önce önce sen kapat.
Sen yiyeceğim.
Ha önce sen, tamam.
Taş kağıt makas.
Hadi önce sen seç, sonra ben.
Tamam.
Hadi kapatıyorum. Hemen seç.
Ee, bu.
üç saniyem var. bir. Tamam. Seçiyorum. Dur seçiyorum, bekle.
Seçtin mi?
Dur bekle, seçiyorum, bekle.
<coughs> Hadi.
Bekle seçiyorum.
Tamam yeter. Abi hadi.
Dur seçiyorum.
Kaç tane? Bir tane değil mi?
Ee, dur. Seçiyorum ya. Hayır, kafa kararsız kaldım. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şunu seçtim, şunu. Tamam. Dönüyoruz.
Bak.
Ye. Tamam. Güvenli. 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 Güzel. Bunu seçtim.
Güvenle.
Güvenli. Ya sen de. Ye.
Emin misin?
Ye ye. Güvenli, güvenli, güvenli.
Güvenle.
Baba kaybetmeyiz, sıkıntı yok. Sen de. Güvenli. Yiyebilirsin, yiyebilirsin, güvenli.
Güvenle.
Güvenli. Ya, sen de. Güvenli. Güvenli.
Güvenle.
Güvenli. Oha çok heyecanlı. Zehirli. <laughs> Bir, bir dakika.
Ya.
Jelibonlara ne yaptığımı söyleyeyim. Yarısını yedik de.
Nasıl?
Hepsini bana yedim.